Evet Maleshka, dışarıda bekliyorum. Evet, gel hadi.
Merhaba sevgilim. Geldiğin için teşekkür ederim. Söyle bakalım. Sen mi daha iyisin, ben mi?
Neden?
Oruçlu olduğum halde seninle çıktığım için mi en iyiyim, yoksa bir kızın kalbini nasıl kazanacağını bildiğin için mi en iyi sensin?
Hayır, ben de bana teşekkür edeceksin sanmıştım. Oruçlu olmama rağmen seninle çıkıyorum.
Öyle mi? Oruç tutuyorsun diye teşekkür mü bekliyorsun yani?
Ben şey diyecektim. Rishi de oruç tutuyor da şimdi kuyumcuya gidersek çok yorulabilir. Ben onu yormak istemiyorum.
Hadi ama aşkım. Bana bu kadar sevgini vererek beni şımarttın. Hem insanları övmek konusunda iyi değilimdir. Ama başkaları tarafından övülmeyi seviyorum. Sen beni övebilirsin. Bu çok hoşuma gider.
İnanılmazsın Maleshka. Tamam dinle. Evde şu anda tören için hazırlık yapılıyor. Ve akşam bütün aile törene katılacak. Oruç tutuyorsun. Eve gelmeyecek misin sen?
Nasıl geleceğim ki? Karına ne diyeceğim Rishi? O beni en iyi arkadaşı sanıyor. Ve zaten o bu yıllık senin karın. Ben senin kız arkadaşınım. Yani bence bugün tören yapmasak da olur. Sonra duamızı ederiz. Beraber dua edelim mi Rishi? Her neyse. Gelecek yıl Karvaçot törenini senin evinde yapacağım. Çünkü senin karın olacağım. Ve o zaman birlikte tören yapabiliriz ve Karvaçot hakkındaki hikayeyi de dinleyebiliriz. Ne dersin?
Evet, e, tabii ki olur.
Mükemmel.
Gidelim mi?
Gidelim.
Tamam, hadi.
Oturun şöyle.
Ya, neden burada duruyorsun? Biraz hizmet et.
Ben uşak mıyım?
Biraz kafanı kullan. Neyse beni dinle. Git ve Ahana ve Devika'yla otur. Git hadi git.
Hoş geldin yenge.
Nasılsın? Merhaba.
Amcam nasıl?
O iyi.
Ee, anne.
Yenge, Karvaçot hikayesini anlatması için mabetten çağırdığımız peder hastalanmış.
Aman tanrım. Şimdi ne yapacağız? Mahallemde düzenlenen törene katılmadım ben. Eve varmadan tören bitmiş olacak.
Peder her yıl bu hikayeyi anlatırdı. Şimdi ne yapacağız?
Beni dinle.
Eğer töreni yapmazsak orucumuz tamamlanmayacak.
Neden hemen gidip başka bir peder çağırmıyorsun?
Anne, birini çağırsam bile kısa sürede kim gelecek? Hikayeyi bilen biri var mı?
Ee, şey ben... Ben hikayeyi biliyorum. Eğer bir sorununuz yoksa ben anlatabilirim. Bu hikayeyi annemden birkaç kez dinledim. Ayrıca küçükken Devika ve Ahana gibi törende onun yanında otururdum. Hikayeyi iyi hatırlıyorum. Eğer isterseniz anlatırım.
Umarım her şeyi hatırlıyorsundur.
Evet.
Tamam. Otur.
Başınızı şalla örtün lütfen. Nereye gidiyorsun? Oruç tutmadığınızı biliyorum. En azından hikayeyi dinle. Otur. Başlayabilirsin canım.
Efendim, Bay Rishi burada.
Ah, Bay Rishi Oberoi. Merhaba.
Evet, merhaba. Beni tanıyor musunuz?
Elbette sizi kim tanımaz ki? Ben babanızı da tanıyorum. Ailenizden bugün teslim edeceğim bir sipariş aldım.
Aa, öyle mi? Bilmiyordum ben. Neyse, bu, bu güzel. Ben Karvaçot için bir hediye almak istedim. Son model kolye veya bileklik olabilir mesela.
Tabii ki. Ne istiyorsa hemen gösterin. Neden ayaktasınız? Lütfen oturun. Bayan Lakshmi gelecek.
Varlıklı bir adamın yedi oğlu ve bir kızı varmış. Tefecinin karısı, kızı ve gelini her sene düzenli olarak Karvaçot orucunu tutarlarmış. Varlıklı adam evdeki kadınlara akşam olunca oruçlarını açmalarını söylemiş ama kadınlar yemek yemeyi reddetmiş ve ay doğduktan sonra yiyeceklerini söylemişler. Ama adam kadınların aç kalmasına dayanamıyormuş. Dışarıda ateş yakmış ve bir elek yardımıyla sahte bir ay göstermiş. Eve gelip herkese ayın doğduğunu söylemiş. Birlikte dua etmelerini ve oruçlarını bozmalarını istemiş. Onlar da oruçlarını açmaya ve yemeklerini de yemeye karar vermişler. Ama evin hanımı kocasını iyi tanıyormuş. Ve kızlara kocasının onları kandırmaya çalıştığını söylemiş ama onlar annelerini dinlememişler. Sözlerine itibar etmemişler. Ve sahte ayı görünce dua edip oruçlarını bozmuşlar ama oruçları boşa gitmiş. İşledikleri günah yüzünden bir süre sonra kocasının sağlığı bozulmuş, hastalanmış ve bütün servetlerini onun ilaçları için harcamışlar ve daha sonra adamın karısı gerçeği öğrendiğinde vicdan azabıyla perişan olmuş. Ay görünene kadar orucunu bozmamış ve tüm törenleri düzgün bir şekilde yerine getirmiş. Büyüklerinin hayır duasını almış ve kocasının sağlığı düzelmiş. Ailenin mali durumları iyileşmeye başlamış. Bu orucu gönülden tutan kişiler her daim mutlu.
Gelinin Lakshmi sayesinde hiç kimsenin orucu boşa gitmedi, öyle değil mi? Aferin canım. Tanrı seni korusun.
Ne oldu Bay Oberoi? Eşiniz gelmedi mi?
Ben onunla geldim. Bir sorunun mu var?
Evet, o benimle geldi. Lakshmi için bir hediye almama yardım edecek. Laksh- Lakshmi benim karım.
Evet.
Aslında o bugün oruç tutuyor. Bu yüzden onu buraya kadar getirmek istemedim. Dışarı çıkıp yorulmasını istemedim de bu yüzden yerine o geldi. O Malishka. Adı Malishka. Lakshmi'nin çok yakın arkadaşıdır. Bu yüzden bana yardım etmek için buraya geldi.
O. Demek Lakshmi için bir şeyler seçeceksiniz. Şuna bakın. Burada yeni ve modern tasarımlarımız var. Bakın.
Bu. Bu onun karısına çok yakışacaktır. Parasını öder Rishi.
Aa, bu, bu parça güzel görünüyor. Lütfen bunu sarın.
Tamam. Bunu hemen sarın. Efendim, bu gece evinize teslim edeceğim mücevherlerin faturasını teslimat sırasında size vereceğim, tamam mı?
Ya, hayır hayır. Aslında eşime bir sürpriz yapmak istiyorum. Parasını burada ödeyeceğim.
Tamam efendim, sorun değil.
Hı. Ben...
Hey! Ne oldu çifte kumrular? Giderken çok mutlu görünüyordunuz. Neden üzgünsünüz?
Teyze, o bana kızgın. Sebebini ona sor. Bilmiyorum.
Beni alışverişe götürerek ruh halimi değiştirebileceğini mi sandın?
Sakin ol Malishka. Ne oldu? Neden Rishi'ye bu kadar kızgınsın?
Ben kızgın değilim. Kırıldım anne. O mağaza müdürü beni sinirlendirdi. Ve Rishi ona tek kelime bile etmedi anne.
Teyze, ben ona hiçbir şey söylemedim çünkü mağazanın müdürü Lakshmi'yi tanıyordu. Lakshmi'nin benim karım olduğunu biliyordu. Bu yüzden bir şey söylemedim.
O zaman neden beni oraya götürdün?
Lakshmi'yi tanıdığını bilmiyordum ki. Seni oraya götürdüm çünkü o mağaza çok iyidir.
Biri bana neler olduğunu söyleyecek mi acaba?
Ne söylememi istiyorsun? Beni oraya götürdü ama sonra herkese Lakshmi için hediye almak istediğini söyledi. Neden? Çünkü onun için oruç tutuyormuş.
Malishka, içeri gir ve hemen mutfağa geç. Ne dediğimi duymadın mı?
Anne!
Lütfen git. Ve Rishi, tören için geleneksel kıyafetler giymelisin. Sen ve Malishka için bazı kıyafetler ayarladım.
Önce onları Lakshmi'ye gönder ve onun onayını al.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.